Yok yani sistem kabul etmiyor. Bizim elimizde değil. BioNTech olsan on dört gün sonra olur. Yok. Sıradaki hasta içeride hemşire hanım. Ya hemen ben on senelik şey hemşirenin hasta içeride. Yakalarsın. Reklam olur.
Ee, seksen dört on dört sizin telefonunuz mu? Bak arayı nasıl gönderdi?
İlimizde Covid on dokuz e, pandemisiyle birlikte filyasyon ve aşı çalışmaları e, devam etmektedir. İl Sağlık Müdürlüğü ko- koordinasyonunda ilimizin en uç noktasına kadar bu çalışmalar devam etmektedir. E, filyasyon çalışmalarında e, pozitif çıkan vakalarımız hemen e, Pandemi Operasyon Merkezi tarafından aranmakta ve çevresi sorgulanmaktadır. Pandemi Operasyon Merkezimiz e, yedi gün boyunca sabah sekiz akşam on iki arasında hizmet vermektedir. Tüm vatandaşlarımızı e, gerektiği durumda e, telefonlarına çağrı, telefonlarına çağrıları karşılanmakta. Gerektiği durumda da biz onlara ulaşmaktayız. E, Bununla birlikte aşı çalışmalarımıza devam etmektedir. E, Birinci doz aşılamada yüzde seksen beş civarı, ikinci doz aşılamada da yüzde yetmiş beşin biraz üzerindeyiz. E, tüm vatandaşlarımızı, özellikle altmış yaş üstü, kronik hasta olan vatandaşlarımı, vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyoruz. E, aşı çalışmalarında daha önce Sinovac ve BioNTech aşımız yapılmaktaydı. E, acil kullanım onayı alan Turkovac aşımız artık Van il, ilimizde de yapılmaktadır. Şu an için Van Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'nde aşılarımızı yapmaktayız. Yakın, yakın zamanda ilçe hastanelerimizde de dağıtım yapılacaktır. Şu anda Turkovac aşımıza ilgi gün gün artmaktadır. İnşallah İlçelere dağıtım yapıldıktan sonra daha da çok ilgi artacaktır. Tüm vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyoruz. Turkovac aşısı ilimize gelmeden önce vatandaşlarımız biz davet ediyorduk aşı, arama çalışmalarıyla birlikte. Telefonla sürekli vatandaşlarımızı arayıp bilgi veriyoruz, aşıya davet ediyoruz. Sürekli yerli aşımız, milli aşımız ne zaman gelecek diye bize soruyorlardı. Şu an için Van ilimizde Turkovac aşısı bulunmaktadır. Soran, eden tüm vatandaşlarımızı artık aşılamaya bekliyoruz.
Aynen.
İğne yok mu? Bir tane iğne.